Tonyukuk bu sesi duyar duymaz kalbindeki zincirleri kırıp attı ve Kutluk Kağan'ın huzuruna vardı.
Gök Tanrı'nın vakti geldi.
Gök Tanrı'nın ona bahşettiği bilgeliği, irfanı ve düşman diyarında edindiği sırları sundu. Tonyukuk sadece kılıç sallayan bir alp değildi. O aynı zamanda Tengri'nin kartalları gibi her yanı gözetleyen, her sesi işiten bir bilgeydi.
Her boyu bir sancak altında toplarız.
Kutluk Kağan'la omuz omuza Çin'in kalabalık ordularına karşı gerilla taktikleriyle savaştılar. Küçük ama çevik Türk süvarileri bir rüzgar gibi düşmanın üzerine çullandı, onları dağıttı. Tonyukuk'un stratejileri şimşek gibi çakardı. Düşmanın en beklemediği anda vururdu. Dağınık Türk boyları, Dokuz Oğuzlar, Basmıllar yeniden Kutluk Kağan'ın sancağı altında toplandı. Tonyukuk sadece savaş meydanında değil, diplomatik arenalarda da Türklerin
Birlik olmazsa millet olmaz.
Barış istiyorsanız.
hakkını savundu, adalet.